İtalyan masalları. Kargaların hakemi. Çok eski zamanlarda yaşlı bir tüccar varmış. Napoli yakınlarında karısı ve oğlu Giovanni ile birlikte yaşarmış. Giovanni çok akıllı ve becerikliymiş. Kuşları da çok severmiş. Ufacık heybesini ekmek kırıntılarıyla buğday, darı gibi tahıllarla doldurur, bütün gün ormanda kuşlara yem verirmiş. Bir süre sonra kuşlar da Giovanni'den kendilerine bir zarar gelmeyeceğini anlamış ve onu çok sevmişler. Bu iyi yürekli çocuğun ellerine, omuzlarına konmaya, yemlerini onun elinden yemeye, ona en güzel şarkılarını söylemeye başlamışlar gel zaman, git zaman Giovanni kuşların dilini öğrenmiş. Günlerden bir gün Giovanni'nin babasının uzun bir yolculuğa çıkması gerekmiş. Baba oğlunu da yanına almış. Yolculuklarının dördüncü gününde baba oğul güvertede denize bakarlarken yanlarına iki martı konmuş. Martılar çığlık çığlığa bağırışıyorlarmış. Giovanni büyük bir ilgiyle onları dinliyormuş. Babası merak etmiş. Ne diyor bu martılar? Giovanni omuzunu silkmiş ve konuşmak istememiş. Ama babasının ısrarı karşısında dayanamayıp işittiklerini söylemiş. Bu geveze kuşlar saçmalıyor baba. Diyorlar ki çok yakında şans bana gülecekmiş. Hatta sen benim elime su dökecekmişsin. Annemse kurulamam için havlu tutacakmış. Babası çok kızmış. Oğlunu hısla itivermiş. Çocuk böyle bir şeyi beklemediği için zaten dalgalar tarafından bir o yana bir bu yana sallanan geminin güvertesinden denize düşmüş. Deniz çok dalgalı olduğundan çocuğu bulamamışlar. Bir süre sonra oradan geçen başka bir geminin yolcuları azgın dalgaların arasında suyun üstünde kalmaya çalışan çocuğu görmüşler. Hemen gemiden bir sandal indirip çocuğu kurtarmışlar. Gemi çok uzak bir ülkeye gidiyormuş. Geminin kaptanı çocuğu ...o ülkenin kralının hizmetine vermiş. O günlerde kral çok kederliymiş. Çünkü bir süredir üç koca kara karga çevresinden hiç ayrılmıyormuş. Muhafızlar ne yapsalar ne de etseler kargaları kovamıyor. Kargaların seslerinden kralı kurtaramıyorlarmış. Kargalar gece bile krala rahat vermiyor. Penceresinin önünden bir an bile ayrılmıyorlarmış. Giovanni kargalarla sohbet etmeye başlamış. Onlara neden krala rahat vermediklerini sormuş. Meğer kargalar kraldan kendilerini hakemlik etmesini istiyorlarmış. Üçü de kargalar kralı olmak istiyor. Ama kimin kral olacağına karar veremiyorlarmış. Kralın seçeceği karga, kargalar dünyasının kralı olacakmış. Giovanni hemen gidip bunu krala anlatmış. Kral kargaların ne istediğini anlayınca uf, çok sevinmiş. Yeniden yaşama sevincine kavuşmuş ve canlanmış. Kargaların en yaşlısını kargalar kralı olarak seçmiş. Böylece kargalar uzaklardaki ülkelerine doğru uçup gitmişler. Kral Giovanni'ye ödül olarak hem ülkesinin yarısını hem de bir tanecik kızını vermiş. Kızından başka çocuğu olmayan kral kendisi zaten yaşlı olduğundan krallığının yönetimini de tümüyle Giovanni'ye bırakmış. Giovanni çok iyi yürekli bir kral olmuş. Herkese yardım eder, yoksulları yedirir ve içirirmiş. Bir gün sarayına uzak diyarlardan iki yaşlı insan gelmiş. Giovanni hemen onların kendi anne ve babası olduğunu anlamış. Ama bu kudretli kralın kendi oğulları olabileceği ihtiyarların aklına bile gelmemiş. Giovanni onları yemeye çağırmış. Yemek öncesi elini yıkarken yaşlı adam hemen yanına koşup eline su dökmüş. Yaşlı kadın da elini kurulaması için Giovanni'ye havlu uzatmış. Giovanni içini dolduran coşkuyu artık gizleyememiş. Kendisini tanıtıp büyük bir coşkuyla anne ve babasının kollarına atılmış. Onları kucaklamış. Onlarsa kralın kendi evlatları olduğunu duyunca mutluluktan ağlamışlar. İşte o gün bugündür Giovanni'nin anne ve babası sarayda onunla birlikte yaşarlar. Boş zamanlarında kuşları dinlerler. Kuşların kendilerinin bilmediği dünyalarla ilgili öykülerini merakla beklerler. 嗯。